P K K terör örgütünün kendisini fesih kararı tarihi bir karar. Türkiye yaklaşık yarım yüzyıldır devam eden bir çatışma ortamından kurtuluyor ve terörsüz bir dünyaya adımını atıyor. Fakat bu süreç kolay olacak mı? Bütün sorular bu sorunun altında toplanıyor. Süreç elbette kolay olmayacak. Terör örgütün varlığından fayda gören hem uluslararası güçler hem bölgesel ülkeler, uluslararası güçler ve bölgesel ülkeler silahı kolay kolay bıraktırtmayacaklardır. Örgüt içerisinde bir yarılma yapmaya çalışacaklardır ve bu yarılmada ayrılan küçücük gruplar olacaktır diye bekliyorum. Burada en önemli olan terör örgütünün Suriye ayağı. Suriye ayağı hala ısrarla e, ayakta kalmayı, silahları teslim etmemeyi ısrar edecektir. Ancak bu da çok yakın zamanda e, özellikle Suudi Arabistan'da Amerikan Başkanı'nın yaptığı görüşmelerden sonra Y P G'nin silahları bırakmayı ve Suriye ordusuna katılma süreci çok hızlanacaktır. E, provokasyonlara aldırmayın, kafa karıştıran, e, umutsuzluk yayan insanlara aldırmayın. Bu iş tamamen bitti arkadaşlar.